Yapma Toprak, şimdi baban görecek.
Görmez, gazetesini okuyor.
Yapma dedim sana.
Öf, bıktım sihirlerime karışmandan. Yakalanmam. Yakalanırsam da sihirle unuttururum. Ay.
Hele bir yap, bak bakalım akşama seni peri balosuna götürüyor muyum?
Tamam, tamam, sustum.
Aa, benim kızım süt mü içiyormuş?
Ya babası sütü çok seviyor.
Öyle mi? Baba sana yine işten gelirken süt getirsin mi? Ha?
Tamam.
Tamam, o zaman bir öpücük.
Hı, sütlü sütlü.
Oh, aferin kızıma. Ben çıkıyorum hayatım.
Hı, ben seni geçeyim. Akşam geç mi gelirsin erken mi?
Her zamanki gibi. Neden sordun?
Hiç öyle yemek yapacağım falan öyle şeyler. Hı?
Tamam, 7 gibi gelirim o zaman.
Tamam.
<laughs> Evet. Bay bay kızım.
Bay bay.
Özür dilerim, sizi korkuttum mu?
Az daha yakalanıyorduk Perihan teyze. Yavuz kapıdan sen bacadan.
Bak gördün mü? Perihan teyze de olur olmaz sihir yapıyor.
Sen sus, büyüklerin işine karışma.
Aha, çocuğa kızma Eda'cığım. Doğru söylüyor. Demin aklım Dudu'ya takılmıştı.
Oh!
O yüzden pat diye salonunuzda beliriverdi.
Aa, senin aklın niye anneme takıldı ki?
Hayatım, içimden bir ses gene annenin seni Yavuz'dan, Betüş'ü de Sadık'tan ayırmak için sihirler peşinde olduğunu söylüyor. Ama henüz bir delil bulamadı.
Sen hiç merak etme Perihan teyze. Benim gözüm annemin üstünde olacak.
Aman çok iyi edersin Eda'cığım.
Bu arada sen niye geldin?
Davetiyelerinizi getirdim.
Balo davetiyelerimizi mi?
Ay evet küçük hanım, balo davetiyelerinizi buyurun.
Ya Perihan teyze ama benim küçük bir problemim var. Ya şimdi Yavuz fani olduğu için onu peri balosuna götüremeyiz. Yavuz'u ne yapacağız?
Babamı dondurup öyle gideriz.
Aa yok, ben ona kıyamam.
Bunun için bir şey diyemeyeceğim Eda'cığım ama sizin gibi fanilerle evli periler hep bu yöntemi kullanıyorlar.
Neyse yani çok mecbur kalırsak yaparız artık. Perihan teyze kahve içer miyiz?
Yok hayatım, daha bırakılacak bir sürü davetiyem var. Akşama görüşürüz artık.
İyi hadi sihirli günler.
Sihirli günler hayatım. Bay bay kızım.
Ama biz Yavuz'la yemek yiyecektik. Planlarımız vardı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.